Selamlar arkadaşlar, ben Ömer. Bugün yanımda kuzenim Aysel var. Arkadaşlar Aysel'le beraber
Merhaba arkadaşlar.
bugün şey yapacağız. Yapı kapışması. O zaman videomuza geçelim mi arkadaşlar? Ama videomuza geçmeden lütfen beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, çok uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar. Videomuza geçelim mi?
Hadi gidelim ve
Videoyu beğenin, takip edin, ondan sonra geçelim.
hadi gel ne yapacağımızı seçelim.
Ettiniz mi? Ettiniz, tamam. Videomuza geçelim. Neredesin?
Buradayım.
Ayşe öbür tarafa. Aysel öbür tarafa geç. Diğer tarafa, bura.
Tamam, geliyorum. Geliyorum.
Geç sen oraya. Ben burada sayacağım.
Burada blok mu seçeceğiz?
İstediğin yengen yap. Tamam, başlattım. Arkadaşlar ev yapacağım. Çok güzel bir ev yapacağım. Dur. Aa bak burada seçecek git. Aysel gel.
Geliyorum. Zaten daha başlamamıştım.
Hadi bastım.
Bir şey gelmiyor.
Ya tamam, zaten ev yapacağız. Geç yerine.
Tamam, bir daha beni uğraştırma.
Ayşe hani o böyle yeşil yeşil bloklar var ya, onu geçemezsin ha.
Tamam.
Aynı mı? O.
Bakma ya.
Yan! Ay! Ya Aysel! Bak bir daha Tobi'ye çekersen gerçekten oynamam.
Tamam tamam. Hadi bak.
Buraya şimdi düz kazacağız.
Aa, sen düz mü yapacaksın?
Şey Ayşe akşam oluyor. Aysel.
Tamam. Aslında uyuyalım.
Yatarım mı?
Ama dur, gün daha batmadı. Gün batımı gelsin yatarız. Güneş batarsa yatarız zaten. Güneş yavaş yavaş batıyor zaten. Aslında gel uyuyalım.
Tamam sen orada uyu.
Tamam. Ben uyudum hadi. Hadi iyi geceler.
Ben yatağımı arkadaşlar şuraya koyacağım.
İyi geceler. İyi geceler Ömer.
İyi geceler sana da.
Sabah oldu ya.
Of of uyandık.
Belim tutulmuş.
Benim de.
Ama güzel uyudum ha. Bu ne ya? Kırayım da şunu. Sen ne yaptın Ömer? Bu ne?
Arkadaşlar devam edelim. Şuradan. Kapatacağız. Ayşe sende nasıl işler gidiyor?
İşte uğraşıyoruz.
Sen iksir mi içiyorsun?
Ya ne iksiri ya?
Yok.
Sende nasıl? Gidiyor mu?
He.
Arkadaşlar biz bu evleri yaptıktan sonra siz de bu videoyu beğenmeyi ve yorumlara kimin evinin daha güzel olduğunu yazar mısınız?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar havalar orada nasıl?
İyi.
Zaten aynı yerdeyiz. Şuradan. Ya! Ben oynamıyorum. Var ya ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar devam edelim.
Nasıl gidiyor Ömer?
Sen niye benden iyiye çekiyorsun?
Tamam bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar buraya küçük otel de yaparım.
Otel mi? Ömer ne dedi?
Bir şey değil. Şurası yaparım. Arkadaşlar sadece 3 tat yapacağım. Aysel seninki nasıl gidiyor?
İyi.
Aysel sen benim şehrimi gördün mü?
Görmedim. Bir gün bana gezdirirsin şehrini değil mi?
He. Şöyle. İşte.
Akşam olmuş. Gel yatalım hadi. Hadi sen yat.
Tam yat.
Ben yattım.
Ben de yat. Of.
Oluyor.
Günaydın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar o ev dediğim yani bir ev gibi olacak iki kat.
Yine mi bir şey dedin ya?
Yo bir şey demedim. Sen beni mi dinliyorsun?
Hayır. Kendi kendine bir şeyler fısıldıyorsun da. Ne dediğini anlayamıyorum. Anlasın iyi olur mu?
Tamam arkadaşlar hızlıca hemen yaparım. Arkadaşlar buraya hızlıdan bir ev yaparım. Tabi o zaman da videoyu şey yapacağım. Hadi hemen yaparım. Video arkadaşlar tabi uzun süreceği için ben bu evi yaptım ve burasını bitirdim arkadaşlar. Şeyimi. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Lütfen kiminki videonun sonunda sen görürsünüz kiminki güzel olmuşsa. Arkadaş Aysel,
Efendim.
videonun sonuna birbirimize bakacağız, tamam mı? Geliyorum ben.
Bir dakika gelme.
Geldim.
Tamam ya ama gelme.
Bitti.
Ama gelme. Gelme.
Bitti.
Gelme.
Bitti.
Bir dakika.
Bitti.
Son bir dakika.
Ah, geldim.
Tamam.
Neredesin? İçeride misin? Aa, bu ne? Çok pis olmuş. İyi.
Köpeğime bak.
Yan.
Aa dışarı gitmesin. Köpeğimi neden öldürüyorsun?
Tam köpeğini dışarı bırakma.
Tamam. Evime bak şimdi. Güzel olmuş mu?
Bekle.
Kapat köpeğim gitmesin. Köpeğime bir yuva yapayım. Dur köpeğime kemik vereyim azıcık. Köpek. Köpiş piş. Gel. Köpiş gel. Hı? Nasıl? Allah'ım ya. Nasıl bir cips ki? Bak ses. Gel sen buraya bakayım. Bekle ben köpeğime bir yuva.
Tamam hadi gel sen de benim evime bak.
Geliyorum. Bekle geliyorum.
Bak yuva yapmadın değil mi? Çünkü yuva falan yapmadın değil mi? Çünkü yıkarım da. Çünkü videonun sonuna geldiğinde mi yapıyorsun? Yani gel blokları bıraksana.
Tamam bıraktım. Hadi bıraktım. Ama kırma.
Yo. Tamam hadi gel.
Köpeğin çıkacak dışarı.
Tamam hadi gel.
Köpeğim. Kapat kapıyı. Hadi gidelim. Bekle geliyorum. Geldim. Geliyorum. Aa, inek varmış.
Gel, geleceksin mi?
Arkadaşlar evim güzel olmuş mu yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar güzel olmuşsa dur. Size tam olarak göstereyim. Sensin.
Ömer'in de evine bakalım. Girişi nerede?
Burası tuvalet yapmış.
Bir dakika, girişi nerede?
Burasını da yatak odası yapmış. İşte mutfak arkada.
Sen benim evime.
Ha geldim.
Hadi gel. Önce buraya mı bakalım?
Aysel gel buraya bak hele Aysel.
Geldim.
Uç.
Burası giriş burası.
Uç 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 uç.
Neredesin?
Yani uçmayı bilmiyor musun? Heh, gel gel. Nereye gidiyorsun?
Neredesin?
Yani buradayım.
Buradan neden girdin?
Nasıl olmuş?
İyi. Sadece bu mu?
Tamam gel gel. Ne olsun?
Zaten burası neresi?
Aa benim evime gel.
Bir tane meşale almam lazım. Burası neresi?
Geleceksin mi?
Geliyorum.
Orası otel.
Otel mi? Nerede? İnsan bir ışık koyar yani. Aşağı mı indim?
Gel.
Geldim. Abi gel.
Tamam hadi gel.
Neredesin?
Yani aşağıdayım benim evim. Gel.
Geldim.
Gel evimin içine bak.
Buradan mı gireceğiz?
Yani buradan geçsene.
Tamam geldim.
Arkadaşlar benim evimi de size böyle göstereyim.
Ama gözükmüyor.
Burası böyle bilgisayar yeri. Burası tuvalet.
Pencere
Burası şey.
Geldim.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim.
Çok güzel olmuş.
Kimin evi güzel olmuşsa lütfen yorumlara yazın.
Senin köpeğin de tatlıymış. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani köpeğim nerede? Ha, buradaymış. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bir videomuzun Evet arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Herkese görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.